Arkadaşlar bugün yapı yapma oyunu bölüm 2'deyiz. Oo. Burada yarım yapılan bir şey var. Evet, en sonki videoda minibüs almıştık. Evet. Bugün bu iki şeyi alacağız. Çalışanı, son kalan zombi ile o inşaat, gerçekten inşaatçı. Benim en sevdiğim şey kral tacı ile kolye oldu. Bakın ne kadar. Kral tacı bunun altında kalıyor. Anca şu kısmı gözükebiliyor. Bakın göstereyim. Hop böyle. Diğerine geçmişiz. Bir sonraki haritada herhalde ev, evet, ev yapacağız. Bugünkü amacım bir sonraki haritaya gitmek olacak. Aman Van değil. Aman yanlış. Evet, şimdi bunların ismine bakabilir. Kaslı arabamın.
Guest misafir demekmiş. Misafir 2.0. Ama bence sallıyorum. Evet. Bu bölümde bayağı bir şey yatıracağım. Daha yapmayayım da. Bayağı şeyi kolyeye yatıracağım. Tacı bir de. Evet. Gidip şey alırım. 2 dakika. Evet. Artık alabilirim. Diğer yardımcı. Şimdi sen ne kadarsın? 15 ise. İkinizin de değeri aynı. Ben seni satacağım. Kamyonu da alabilirmişim de. Onu çok yavaş yapardık o zaman öyle. 12 tane şapka. 15 adım. Oo. Taslak ne? Herhalde bir şeyler inşa et. Evet, böyle kasılacağız. Diğer haritaya geçeceğiz. Ben bir kasılayım. Geliyorum. Evet, para kastım ve bilin bakalım ne yaptım. 616 gümüş zincir. Çok fazla yaptım. Şimdi de bunu yapıyorum. Ne kadar veriyor acaba? Oo, bunu yapmak uzun sürüyor. Birazcık. Evet, birleştir. Hepsini birleştir. Evet. Böyle katılacağım. Diğer haritada da belki yapabilirsem ikinci şeye geçmek istiyorum. O yüzden yani pek videoyu durdurarak çekiyorum. Şimdi ben bir katılayım. Belki alamam. Çünkü burada bayağı bir şey var. Burada bayağı bir şey olduğu için yapamam bence.
Kasılmaya devam edeyim. Şu an ben normalde 6 dakikadır oynuyormuşum. Evet, bunu 1.10K yaptım. Ve ama bunu aldım. Ama değil. Ben zaten bununla yapıyordum. Yanlış gösterdim. Bir de bunu aldım. Zombiler var ya, o yazıyor. Zombiyi aldım. Diğer şeyimiz neymiş? 2 milyonluk. Evet. Ben de şöyle görev yapıyorum. Koşuyorum. Neyse. Devam edeceğim ben. Evet arkadaşlar, ilk önce bu arabayı aldım. İlk önce bunu aldım. Şu an hala koşuyorum. Koşmayla başka bir görev daha geldi. Şimdi de treni aldım. Ne almışım ben biraz önce? Kaslı arabamı. Yarış arabası yani. Evet. Para kasmaya devam. Evet. Bütün çalışanlarımı zombi yaptım. Bakın. Hepsi zombi şu an. Şu, şu, şu. Biraz daha birleştirme. Şimdi birleştir. Hepsini birleştir. Evet. Hala koşma bir görevini yapamadım. Neyse. Ben para biriktirmeye devam ediyorum. Bakın ne aldım.
Artık bu arada güzel like gelmezse çok video atmayacağım. He, bu arada şu an stok yapıyorum. Bir 4 gün atamayacağım. Stok yapmıyorum da bir günde bir sürü atıp 8 gün atmayacağım. Tatile gideceğim. Bekle. Birader, buraya binebiliyor muyum? Binebiliyorsam çok güzel bir yer. Binebiliyorsam çok güzel. Evet. Binebiliyorum. Neyse. Devam. Evet. Geliyor. Özel şey geliyor. Koskoca bir şey geliyor. Bunun ismi bir şey. Ve bu bayağı fazla alan kaplıyor. İnşallah. Gel gel. Aa, hile. Hile hile, kesin hile. Gelin hadi bunu yapalım. Şimdi doğrudan oraya koydum ya. 9 milyon yapıp geliyorum. Evet. Diğer haritaya gidiyoruz. Muhtemelen ikinci şeyi almayacağım çünkü bayağı bir pahalıdır. 10-11 milyon çıkarsa alamam. Evet, ne kadarmış? Hemen bakıyoruz. 7 milyon. Alabilirim aslında. Sen ne kadar veriyorsun? <laughs> Uçak senden az yani. Vallahi. Uçağa baktım ben. 300 bin veriyordu. Neyse, ben alırım. Bir sonraki şeyde azıcık ucuzsa alırım belki. Amacım 2 ay içinde bu oyunu bitirmek. Evet. Burayı kesmeden yapacağım. Çünkü bayağı iyi para veriyor yani. Yarı buçuk milyon. Yarı buçuk mu? Yarı milyon.
Yarım milyon veriyor. Bunu kurunca bitiyor. Bunu ben kurmuyorum, onlar kursun. Aslında buranın yardımcıları ne kadar? Belki bir alırım gitmeden. İlk önce yardımcı mı alsam? Yok ya, yardımcıyı diğer bölümde alacağım. Bu Trump şey başkanı, eski başkan. Amerika eski başkanı bu. Neyse. Evet, bakalım ne kadar veriyor. Uçaktan daha büyük. İçine girmek istiyorum. Giriyorum. Ne kadar? 1 milyon. Ama bir sonraki 32 milyon. Yani bundan 32 kere kurar. Bundan 32 kere kurarsak yerin dibine girme şeyini de bulmuş olabilirim. Neyse, benimkiler orada çalışıyor. Oradaki ofisi ben mi yapıyorum? Merak ettim. Kesinlikle ben yapıyorum. Hepsini ben mi kuruyorum ya bunların? Evet. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşürüz.